Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tencerede sufle yapıyoruz arkadaşlar. Gerçekten malzemelerimiz de çok basit. Hemen sayalım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı süt, 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 2 tane yumurta, 2 yemek kaşığı kakao. Şimdi hemen tarifimize başlayalım. Bir tane kabımıza 2 tane yumurta kırıyoruz ve 2 dakika çırpıyoruz. Evet, 2 dakika boyunca çırptık. Şimdi bir çay bardağı toz şekerimizi ekliyoruz ve ilk önce şöyle bir karıştırıyoruz. Ve sonra 30 saniye boyunca da bunu karıştırıyoruz. Evet, çırptık. Siz bunu isterseniz mikserle de yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar üzerine bir çay bardağı süt ekliyoruz. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyoruz ve tekrar 30 saniye bunları çırpıyoruz. Şimdi de bir tepeleme su bardağı un ekliyoruz içerisine. Tepeleme olması lazım. 2 yemek kaşığı kakao ve bir paket kabartma tozu ekliyoruz. İlk başta şöyle bir karıştırıyoruz. İlk mikserle yapacaksanız yavaşça karıştırıp sonra mikseri çalıştırın. Evet, kıvamı böyle olacak. Evet arkadaşlar, şimdi kaplarımızı yağlıyoruz. Evet, şimdi içlerine harcımızı döküyoruz ve sonra içerisine bir tane küp çikolata atacağız. Ben bitter çikolata kullanıyorum. Siz isterseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. İçerisine şimdi bir tane koyuyoruz. Şimdi kaplarımızı tenceremize ekliyoruz. Sonra üstüne kaynar su ekleyeceğiz. Evet, şimdi kapların yarısına gelecek kadar su, sıcak su yani kaynamış su koyacağız. Şimdi başta bunun kaynamasını bekliyoruz. Evet, bakın kaynamaya başladı. Şimdi kapağı açık bir şekilde 3,5 dakika böyle kalacak. Evet, şimdi kapağı açık bir şekilde 3,5 dakika bekledik. Şimdi kapağını kapatarak orta ateşte 6 dakika pişireceğiz. Şöyle kapatıyoruz ve 6 dakika boyunca kapağı kapalı bir şekilde orta ateşte pişecek. Sonra zaten suflemiz hazır olacak. Şimdi üstlerine pudra şekeri serpeceğiz. Ve afiyet olsun.